Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle top sektirme oyunu yapacağız Scratch ile. Hemen projemize başlayalım. Kuklamızın bir adet kopyasını alıyorum ve birinci kuklamızın kostümleri kısmına geliyorum arkadaşlar. Burada kedimizin gövdesi ve başını ayrı ayrı yapacağız. Baş kısmını buradan siliyorum. Buradan da sildim. Burada kedimizin topa vurma animasyonunun çalışmasını istiyorum. Onun için düzenlemeler yapacağım. Ki komple alt kısmı seçiyorum ve biraz eğim veriyorum arkadaşlar. Burada ayak kısmımız topa değecek. Kol kısmını da biraz içeriye yönlendiriyorum. Topumuza değmesin. Aynı şekilde ikinci kostümümüzü seçiyorum. Eğim veriyorum. Kol kısmını içeriye alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada topa vurma animasyonu oluşacak. Bu kısım tamam. İkinci kuklama geçtim. Burada alt kısmı sildim. Baş kısmımızı biraz böyle eğebiliriz. Tekrardan çalışma alanıma geliyorum. Kukla birimizi kenara alıyoruz. Kedimizin başında yerleştiriyoruz. Arkaya bir tane dekor ekleyelim arkadaşlar. Bu sahnemizi ekledim. Kedimizi ayarlıyorum yerimize göre. Bir tane de futbol topu eklemeliyiz. Topumuzu da aldık. Burada kedimiz topa vuracak. Topumuz biraz büyük. Bunu küçültelim. Şöyle. Evet. Bu boyutumuz yeterli bizim için. Topumuz kedimizin ayağına çarpacak. Tekrar zıplayacak arkadaşlar. Kukla bire geliyorum. Boşluk tuşuna bastığım zaman karakterimin topa vurma animasyonunun oynamasını istiyorum arkadaşlar. Daha önce şu sırayı değiştirmemiz gerekiyor. İlerleyelim. Kostüm bir, kostüm iki. Evet. Kostüm bir kılığına geç bastığım zaman, yani topa vur, yani şu hareketi yapmasını istiyorum. Ardından biraz bekleyip tekrardan kostüm iki kılığına geçmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi bir saniye yavaş oldu. Bunu sıfır nokta üç yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kedimizin başını biraz geri alabiliriz bu şekilde. Biraz daha küçültebiliriz isterseniz. Küçülttüm. Tekrar yerini ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi tuşa bastığım zaman sürekli bu animasyonumuz oynuyor. Şimdi topumuzun aşağı düşmesini olayını yapacağız arkadaşlar. Tıkladığımda topumuzun konumu ilk başta bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında sürekli olarak topumun Y yani yüksekliğinin <coughs> konumunu on değiştir. Bunu eksi beş yapalım. Gördüğünüz gibi düşüyor topumuz. Yani sürekli olarak yukarıdan düşüyor. Buradan topumuzun kedimize göre ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yakın olması ve boşluk tuşuna bastığımız zaman ayağına değmesini istiyoruz. Onun için burayı eksi yüz otuz diyorum. Gördüğünüz gibi kedimize çok yakın oldu. Bunu eksi yüz yirmi olarak ayarlarsak tam istediğimiz gibi olur. Gördüğünüz gibi ayağımıza değecek şekilde ayarlamış oluruz. Şimdi arkadaşlar topumuzun tekrar ayağına değdiği zaman kedinin yukarı çıkmasını istiyoruz. Kontrolden eğer ise bloğunu aldım. Algılamadan fare imlecine değiyor mu? Değil. Kukla birimize değdiği zaman topumuzun Y konumunu on değiştirmemiz lazım ama bunu bir sefer değil birkaç sefer yapmamız lazım. on defa tekrarla şeklinde tıkladım. Gördüğünüz gibi kuklamıza değince topumuz yukarıya çıkıyor. Topumuz yere değdiği zaman oyunumuzu durdurmasını istiyoruz arkadaşlar. Buradan tekrar eğer ise komutunu alıyorum. Algılamadan renk olarak algılayacağız bunu. Yani buradaki kahverengiye değiyor mu?
Rengimizi seçtik. Topumuz kahverengiye değdiği zaman oyunumuzu durduracak arkadaşlar. Tümünü durdur. Çalıştırıyorum. Durdu. Şimdi oyunumuza bir adet skor eklemek istiyoruz arkadaşlar. Değişkenlerden değişken oluştur diyorum. Skor isminde. Gördüğünüz gibi buraya geldi ekranımıza. Kedimiz topa her vurduğunda topumuzu yukarı atıyorduk on defa. Buraya değişkenimi bir kadar değiştir bloğunu ekliyorum ama on tekrarlarının altına ekliyorum. Değişkenim değil, skorumu değiştirmesi gerekiyor. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi her değdiğinde artıyor. Oyunumuz bitti. Ama tekrar oyuna başladığımız zaman gördüğünüz gibi üzerine saydırıyor. Bunu sıfırlamamız gerekiyor. Değişkenimi sıfır yap. Bunu oyunun başına ekliyorum. Skorumuzu sıfır yap diyorum. Başlattım. Gördüğünüz gibi değerimiz artıyor. Oyun bitti. dört oldu. Tekrar çalıştırdım. sıfır oldu. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.